Bize sorularda dünya verir arkadaşlar ve dünya haritası üzerinde şöyle bizim şura Amerika olsun, şura Avrupa olsun, Afrika olsun, şöyle Asya olsun arkadaşlar. Bize bir dünya haritası verir ve bu dünya haritası üzerinde izoterm eğrileri vardır. Bu izoterm eğrileri böyle dümdüz gitmez. Neden dümdüz gitmez? Çünkü sıcaklık her yerde aynı değil. Enlem faktörüne göre sıcaklık her yerde aynı olurdu ama bazen bu izoterm eğrileri şöyle giderken şöyle bir şey yapar. Burada farklı bir şey ortaya çıkıyor. Yani sıcaklık böyle değil de böyle olmuş. Enlem faktöründen farklı bir şey var ki orada sıcaklığı değiştirmiş demek istiyor. Bu ne diye soruyor bize. Böyle bir şey istiyor bizden. Peki arkadaşlar bakıyorsun böyle sıcaklık gidiyor gidiyor gidiyor. Ondan sonra buradaki sıcaklık böyle gidiyor. Mesela burası arkadaşlar 20 derece sıcaklık olsun. Burası 30 derece sıcaklığın. Bak şurası şöyle 30 derece. Bura böyle 20 derece. Ama bu 20 derece böyle 30'a doğru gitmiş. Yani şurası bakın 30 iken şurası 20 oluyor. Burayı bir şey soğutmuş. Burayı ne soğutabilir arkadaşlar? Burayı ne soğutabilir? Buradan bir soğuk su akıntısı gelse ne yapar? Burayı soğutur. Burayı başka bir şey soğutur mu? Hani şöyle diyelim. Mesela şurada arkadaşlar Avrupa'yı hatırlayacaksınız. Burada sıcak su akıntısı vardı ve burayı ısıtıyordu. Burada da soğuk su akıntısı ne yapar? Burayı soğutur. Bunun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu dünya haritası üzerinde izoterm eğrileri verdiği zaman. Tabii ki soğuk su akıntısı buranın sıcaklığının değişimine etki edecek. Arkadaşlar yerel saatlerle ilgili bir tane örnek yapalım. Şu bizim dünyamız olsun. Buradan buraya gitsin. Yani birisi ta bir uç olsun, birisi ta bir uç olsun. Yani biri burada olsun arkadaşlar noktanın, birisi burada. Şurası da 0 olsun. Başlangıç boylamı olsun. Yani burada bir gün önce böyle bir soruyla karşılaştığımız zaman mesela arkadaşlar şöyle diyelim. Burada arkadaşlar saat 03.30 olsun. Gece yarısı 03.30. Biz bu tarafa doğru gidersek, batıya doğru gittiğimiz için ne olacaktır? Saat geri olacaktır. Eğer ve bayağı bir mesafe varsa hatta saatin geri olmasını bırak bir gün geri olacaktır. Çünkü batıda saat ve gün daima geri olacaktır. O zaman arkadaşlar burada bir şeylerin geride olacağını bileceğiz. Peki buradan buraya ne kadar bir mesafe var arkadaşlar? Aradaki meridyenleri hesaplarsın. Şöyle bir şey var. Bu saat dilimleri vardır. Nasıl bulunur o? Toplam 360 tane meridyen var. 360 meridyen var ve 24 saat var. O zaman 360'ı 24'e bölersen 15 çıkacaktır. Yani şöyle her bir saat diliminin arasında 15 tane meridyen var. Hatta şöyle yap bak bir 15 daha. Topla böyle hepsini bak 1, 2 böyle gidiyor. Tamam mı? 15, 15 bunların hepsi 360 yapacaktır. Ama şurası 24 yapacaktır. 24 saat ya. Öyle bir mantık ortaya çıkmış olur. Peki o zaman arkadaşlar biz buradan buraya mesela arada Şurası artı 4 olsun. Şurası da eksi 4 olsun. Yani biri doğuda biri batıda. Toplamda ne yapıyor? 8 yapıyor. Arada 8 saat dilimi fark olsun. Doğudaki ve batıdaki merkezimizle ilgili. Arada toplamda 8 saat dilimi fark olsun. Her saat dilimi 15'ti. O zaman 8 çarpı 15 yapacağız. Ne yapıyor? Hemen onu da yapalım burada arkadaşlar. 8 çarpı 15. Toplam arkadaşlar 120 yaptı. Bu ikisi arasında 120 tane meridyen varmış. Her meridyen biliyorsunuz 4 dakika. O zaman 120'yi 4 ile çarparsak ne yapıyor arkadaşlar? 120, 240, 480. 480 dakika var. Bunu da 60'a bölersek eğer 480 dakikayı. Biliyorsun çünkü her bir saat 60 dakikaydı. 480 dakikanın kaç saat ettiğini bulmak için bölmemiz lazım. Arkadaşlar 8 saatlik fark var arada. Yani şurayla şura arasında 8 saat fark olduğunu bulduk. Ve bir de buradan biz düşünsenize jetle gittiğimizi. Çok hızlı gidiyoruz böyle. Arkadaşlar toplam arasında 8 saat fark vardı bunun. Bu 8 dilimde buradan tekrar bir 8 bulmuştuk ya biz. 8 saat fark vardı. Şuradan şuraya gitmeye. Ama biz buradan buraya arkadaşlar 8 saat farkı azaltacağız. Nasıl azaltacağız? Jetle gideceğiz. Eğer jetle gidersek 2 saatte buradan buraya varıyoruz. O zaman 8 saat vardı. 2 saat zaten hızlı gitmiştik. 8'den 2'yi çıkartırsak geriye 6 saat kaldı. Aradaki mesafe zaman farkı 6 saate indi. O zaman bak şimdi 6 saat geriye gideceğiz. Ve bakın 6 saat gidince gün de atlayacağız. Nasıl atlayacağız? 3.20'di. Ne oldu? 3.30'du. 2.30 oldu. 1 saat gittik. 1 saat daha gittik. 1.30. 1 saat daha gittik. 0.30. 1 saat daha gittik arkadaşlar. 23.30. Bakın artık bir gün geriye gittik. Çünkü batıda geriydi ya. Bir gün geriye gittik. 23.30. Bir saat daha gittik. 22.30. Kaç saat gittik toplam? 5 saat. Biz 6 saat gidecektik. Bir saat daha gittik. Ne yaptı? 21.30 yaptı. İşte burada saat o zaman ne yapıyor? 21.30 yapıyor. Ve bir gün geride olmuş oluyor arkadaşlar. Böyle sorularda. İzoipslerle ilgili olarak vadiler ve sırtlar hep karıştırılır. Bakın şöyle düşünün. Şimdi bu vadi mi sırt mı? Bize öğretirler. Derler ki işte V ise bilmem nedir, ters V ise bilmem nedir. Yalan. Onların hiçbiri işe yaramaz arkadaşlar. Kafa karıştırır. Nasıl yapacaksın biliyor musun? Şöyle yapacaksın. Diyelim ki burada deniz var. Bak denize doğru bir şey gelmiş. İşte bu sırttır.
Diyelim ki deniz burada değil. Deniz burada. Şöyle olsa arkadaşlar. Deniz burada bakın. O zaman buradan şöyle bir akarsu geçiyordur. Bu akarsu bakın buraya dokunmuştur. Burada bir vadi vardır. Bunu anlarsın. Deniz sıfırdır. Değil mi? Deniz sıfır. Deniz seviyesi. Diyelim ki şurada arkadaşlar şöyle 40 metre yüksekliği var. 40 metre. Denize doğru gidiyorsak bak denize doğru. O zaman burası kaç olur? 50 olur mu? Olmaz. Denize alçalmamız lazım değil mi? Burası ne olur? 30 olur. 20, 10 ve sıfıra varırsın. Eğer ki bunu vadi yapmak istiyorsak biz bak buraya 30 demiştik değil mi? Vadi olmasını istiyorsan denizi buradan al, denizi buraya koy. Şimdi deniz buradaysa buraya doğru alçalacağız. Tamam mı? 40'tı burası. Burası 30 diye artık burayı biz 50 yapacağız. Çünkü buraya doğru yükseliyor. Buraya doğru alçalıyor. Böyle bir mantık çıkıyor arkadaşlar. Vadi ve sırtı bulmakta. Böyle yaparsak bize herhangi bir nokta verdiği zaman burada K, L, M noktası arkadaşlar. Deniz veya vadi sırt olması için rakamlarını daha rahat bulacağız. Arkadaşlar bazı akarsular kar erimelerinden de beslenir. Kar erimelerinden beslenmesi için bu akarsuların ekvatordan uzak olması lazım enlem faktörüne göre. Ama sadece enlem faktörü mü? Hayır. Yükseklik de hesaba katılır. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bakın şurası ekvator. Şu bizim dünya haritamız olsun. Şöyle yamuk oldu. Şöyle dünya haritamız olsun. Ekvatora yakın yerlerde biz kar aramayız. Karı nerede arayacağız? Kutuplara yakın yerlerde. Yani Amerika'da arayabiliriz, Sibirya'da arayabiliriz değil mi? Kutuplara yakın yerlerde kar ararız ve kar erimelerinden dolayı akarsulara su karışır. Sadece bu mu? Yüksek yerlerde de arkadaşlar biliyorsunuz sıcaklık azdı. Sıcaklık azsa kar vardır. O zaman Himalaya dağlarında yine biz kar erimelerini arayabiliriz arkadaşlar. Ama ekvatora yakın yerleri zaten ele. Dediğim gibi enlem faktörüne göre Sibirya, işte Amerika'nın kuzey kesimleri gibi düşünün arkadaşlar. Kar erimeleri vardır çünkü ekvatordan uzak ve sıcaklığı azdır. Bir de yükselti faktörüne göre Himalaya dağlarında kar erimelerinden dolayı akarsulara oldukça fazla su karışıyor. Belli bir alanda şu kadar insan yaşıyor derlerse bu neyle ilgilidir? Nüfus coğrafyası ile ilgili. Peki o bölgede yetiştirilen tarım ürünleri dersek, neler yetiştiriyor dersek bu tarım coğrafyası ile ilgili olur. Orada yaşayan insanlar soba kullanabilir, doğalgaz kullanabilir değil mi? Herhangi bir enerji kaynağından ısınma ihtiyaçlarını veya oradaki fabrikalar herhangi bir enerji kaynağından enerji üretimini sağlayacaktır. Veya evlerde kullandığımız elektrik nedir? Bir enerji kaynağıdır arkadaşlar. Bir de kaldığımız yerde tabii ki ev yapmamız lazım. Ev, okul, ne bileyim alışveriş merkezi arkadaşlar. Bunlar da nedir? Yerleşme coğrafyasını anlatan şeylerdir. Eğer bulunduğumuz yerlerde Ulaşım, işte demiryolu, karayolu, trafik sıkışıklığı falan bahsedilirse ne olacaktır? Bu ulaşım coğrafyası olacaktır. Bize sorularda geldiği zaman hangisi bunun içerisinde geçmiyorsa doğru cevap da tabii ki bu olacaktır. Arkadaşlar bitki örtüsü ve toprak konusu genellikle iklim konusuyla birlikte çıkar. Bize işte ormanların dağılış alanlarını, işte bozkırların dağılış alanlarını, makilerin dağılış alanlarını verdiği zaman maki deyince Akdeniz iklimi, orman deyince Karadeniz iklimi, bozkır deyince karasal iklim aklımıza geliyor. Dolayısıyla Türkiye haritasında maki alanlarının dağılımına bakınca bunun iklimle, yani Akdeniz iklimiyle çok yakından alakalı olduğunu anlıyoruz. Arkadaşlar şu bizim Türkiye'miz olsun. Türkiye'nin engebeli alanları nerelerdir? Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Toros Dağları, bir de arkadaşlar özellikle şurada Teke yöresi engebeli alanlardır. Tabi arkadaşlar yine engebeli alan, işte Bolu Dağları'nın olduğu yerlerde engebeli alan var. İşte Uludağ'ın olduğu yerde engebeli alanlar var. Kırıklı Dağlar'da, Ege'de bazı engebeli alanlar var. İç Anadolu bölgesi genellikle düzdür ama burada Kayseri, Erciyes civarı, yani şu bölgelerde arkadaşlar biliyorsunuz zaten kayak turizmi yapılıyor. Çünkü Kayseri Erciyes Dağı var. Bu bölgede engebeli alanlardır. Peki nereler engebeli alanlar değil? İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Buraya hatırlayın, Arap levhası buradan sıkıştırıyordu, burayı yükseltiyordu ama bu bölge daha sade bir topografyaya sahipti. Tamamen burayı sıkıştırıyordu arkadaşlar. Ve bir de Marmara bölgesi engebeliliğin az olduğu alanlardı. Türkiye'nin yeryüzü şekline baktığımız zaman böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Arkadaşlar nüfusla ilgili derslerde söylemiştim, hatırlayın. Bir ülkenin nüfusu genellikle artar. Bazen az artar ama artar. Bu az arttığı zamanlarda arkadaşlar bakın nüfus her zaman artar. Ama artışı azalmıştır. Şöyle çizgide şöyle azalma olursa bu nüfusun azalması demek değildir. Bu nüfus artış hızının azalmasıdır. Nüfus konularında üzerine basa basa söylemiştik. Ama nüfus genellikle artar. Peki bir ülkede başka neler değişir nüfusla ilgili? İşte doğum oranları değişir, ölüm oranları değişebilir. Yaşam şartları iyileşebilir. Yani yaşlılar yaşam süresi uzayabilir arkadaşlar. Niçin? Hastane şartları çünkü gelişmiş oluyor. Ondan sonra şehir ne kadar fazla, yani ülke ne kadar fazla gelişirse arkadaşlar aynı zamanda da ne yapıyor? Kırdan kente. Şurası arkadaşlar kentimiz olsun. Şurası kır olsun. Bu kırlardan, köylerden kente doğru göç alır. Tamam mı? Türkiye'de böyle arkadaşlar. Özellikle son zamanlarda kent nüfuslarımız özellikle artmıştır. Kır nüfuslarımız azalmaya başlamıştır. Arkadaşlar dünya üzerinde veya Türkiye üzerinde belli başlı alanlar vardır. Bunlara biz bölge deriz. İşte ne bileyim çöl bölgesi deriz, yoğun nüfuslu bölgeler deriz, savaş bölgeleri deriz. Çeşitli çeşitli bölgeler vardır. Bize dünya üzerinde, şu bizim dünyamız olsun, bize bazı yerler verir. Mesela örnek olarak söyleyeyim. Şurada bir yer verir, bir de ekvatorda bir yer verir.
Bu arkadaşlar herhangi bir bölge kavramına girmeyebilir. Niye? Burası soğuk yerlerde, burası sıcak yerlerde. Bunların ortak özelliği var mı? Yok. Bölge kavramında ortak özellik olması lazım. Şurası ekvator olsun. Şurada arkadaşlar 30 derece enlemleri. Şurada 30 derece enlemleri güney tarafı. İşte burası bakın şurada bize bir alan verse, şurada bize bir alan verse, şurada bize bir alan verse, şurada bize bir alan verse biz buraya ne deriz? Çöl bölgeleri deriz. Veya şöyle yapsa, şurada bir alan verse, şurada bir alan verse, şurada bir alan verse yağışlı bölgeler deriz. Yani ortak özelliğin olması gerekiyor arkadaşlar. Bu tip sorularda tarım faaliyetleri ne sınırlar arkadaşlar? Tarım faaliyetleri. Yani bir yerde tarım yapıyorsun. Seni ne engeller? Mesela iklim şartları uygun değildir, seni engeller. Yeryüzü şekilleri engebelidir, seni engeller. Veya orası çok ormanlık bir alandır, tarım yapamazsın, seni engeller. Yani senin tarım yapmanı engelleyici, sınırlandırıcı bazı faktörler vardır. Der ki mesela işte bu bölge çok kurak bir bölgedir. O yüzden burada tarım yapılmaz. Bu neyle ilgili? İklimle ilgilidir. Atmosferle ilgilidir. Der ki bu bölge işte aşırı derecede ormanlık, işte Amazon bölgesi gibi düşün. Ormanlıkta tarım yapılamıyor burada. Bu da arkadaşlar neydi? Ormanlarla ilgili. Ormanlar da aslında iklimle ilgilidir mesela. Ondan sonra bu bölge çok dağlık ve engebeli bir bölgedir. Bu neyle ilgili? Yeryüzü şekilleriyle ilgili. Burada yeryüzü şekilleri iklimi, tarımı sınırlandırmıştır. Mesela Türkiye'de Karadeniz bölgesinde arkadaşlar ve Doğu Anadolu bölgesinde tarımı engelleyen faktörler vardır. Doğu Anadolu bölgesinde hem iklim hem de yeryüzü şekilleri tarımı engelleyen faktördür. Karadeniz bölgesinde de yeryüzü şekilleri tarımı etkileyen faktördür. Yani buna etkileyen derken hani engelleyen, sınırlandıran faktördür demek daha da doğru olacak. Tsunami şöyle oluşuyor arkadaşlar. Şurası bakın denizin, şurası deniz, şurası kara, dağlık alan, şurası deniz. Denizin içinde bir kırık, bir fay meydana geldiği zaman, bak denizin içinde diyorum. Yani havanın güneşli olması, bulutlu olması, yağmurlu olması, rüzgarın olması, bilmem neyin olması hiçbir şey bunu etkilemiyor. Burada tamamen yerin içiyle ilgili. Yani tamamen bir iç kuvvetle ilgili. Burada bir kırılma, bir fay hattı meydana gelirse buradaki levha ne yapacak? Buradaki levhanın üstüne çıkacak. Ve üstündeki suyu ne yapacak? Dalgalandıracak. Yani buradaki deprem tsunami'yi tetikler. Ya da arkadaşlar buradaki çatlaktan bir volkan patlaması meydana geldiği zaman denizin içinde üstündeki suyu ne yapacaktır? Hoplatacaktır. Yani ne yapacak? Bir dalgalanma meydana gelecek ve tsunami'yi oluşturacaktır. Tsunami'nin oluşumu tamamen iç kuvvetlerle ilgili. Bize havayla ilgili bir şey verirse bu tsunami'nin oluşumunu kesinlikle etkilemez. Ne güneş, ne yağmur, ne bilmem ne, rüzgar, fırtına, basınç bilmem ne hiçbir şey tsunami'nin oluşumunu etkilemez. Sadece içeriyle ilgili, yani içerisiyle ilgili olan şeyler tsunami'nin oluşumunu etkiler. Deprem etkiler, fay hattı, kırık hatları, levhalar tsunami'nin oluşumunu etkiler. Arkadaşlar coğrafya dersi ezber dersi değildir. Coğrafya tamamen mantık dersidir. Bakın ezber olmadan da sorular çözülebiliyor.
Umarım 2017 ygs hepiniz için güzel geçmiştir. Coğrafya adına güzel geçmesi tabii ki beni çok sevindirecektir. Çünkü burada ben de emek veriyorum. Siz de bu videoları izlerken emek veriyorsunuz. O yüzden coğrafya adına güzel sonuçlar yaparsanız mutlu olurum. Tabii ki bütün dersler adına güzel sonuçlar yaparsanız daha çok mutlu olurum. Çünkü bir öğretmenin hani bir öğrencisini yetiştirmesi, onu güzel yerlerde görmesi gerçekten çok gurur verici bir şeydir diyerekten bu videoyu da sonlandırıyorum. Hoşça kalın. LYS'de devam edeceğiz.